Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bu videoyu yaptığım için hepinizden çok özür diliyorum. Çünkü normalde bugün Rex'in kaplama videosu gelecekti sizlerden ama bazı son bir buçuk hafta bazı gelişmeler oldu ve bu gelişmeleri sizlere aktarmam gerekiyor. Çünkü içinizden bazıları gerçekten bu durumu merak ediyor arkadaşlar. Peki bu durum neydi arkadaşlar? Yaklaşık bir buçuk haftadır sosyal medya hesaplarında şahsıma hakaretler var, çok çirkin yakıştırmalar var, iftiralar var. Hem de çok büyük iftiralar var arkadaşlar. Peki bu iftiralar neler? İşte kara paklı, para aklayan adam, bit dolandırıcısı, dolandırıcı, kredi kartı hırsızı gibi böyle alabildiğiniz, hatta belki yorumları buraya koyuyorumdur. Bir sürü yorumlar geldi. İşte Instagram yorumlarımın, Instagram fotoğraflarımın, videolarımın altına bir sürü böyle işte bitle ilgili, kara para, çalıntı kartlarla ilgili, hırsızlıkla ilgili böyle bir sürü yorum yapıldı. Şimdi arkadaşlar peki bu durum neden oluştu? Yani on yıldır, on yıldır yaklaşık yedi bin taneye yakın video üretmiş, e, tam bir video canavarı, içerik canavarı Cihan Kosif nasıl olur da hırsızlıkla suçlanıyor arkadaşlar? Hadi gelin bakalım. Öncelikle bu durumu yani tam ve eksiksiz anlayabilmeniz için arkadaşlar bu bitlerin ne olduğu, hangi platformda yer aldığını vesaire sizlere kısaca özetlemem lazım. Aynı zamanda da geçtiğimiz senelerde yaşanan bit skandalını, özellikle üstüme atılan iftiranın en baş olayı bit skandalının ne olduğunu ve ne durumda olduğunu sizlere anlatmam gerekiyor. Şimdi bit ne arkadaşlar? Bit Twitch'teki e, bir nevi bir para değeri gibi bir şey aslında. Dahili para birimi arkadaşlar. Yayını izlerken, yayıncı yayın yaparken sizler de bit satın alabiliyorsunuz. İşte bu bitler de böyle buralara koymuşum belki kristal gibi işaretler olan böyle bir para birimi gibi ufak bir şeyler. bin, bin lira veriyorsunuz, bin bit alıyorsunuz ve bu bin biti e, yayıncınıza gönderdiğiniz zaman yayıncı da bundan işte bin lira, bin üç yüz lira, artık o dolar kuruna göre mi artık bir şeylere göre değişiyor ve yayıncı para kazanıyor bundan. Bu bit, bit dediğimiz olay bu arkadaşlar. Yani YouTube'da da herhalde buna benzer şeyler var süper chatlerde, işte emojiler alıyorsun, satın alıyorsun, atıyorsun falan, böyle birçok platformda yapılıyor zaten bu. Peki bit skandalı neydi arkadaşlar bir buçuk sene önce olan? İddialara göre yurt içi ve yurt dışında üçüncü şahısların, yani ellerinde çalıntı kredi kartları olduğu iddia edilen üçüncü şahıslar e, belli yayıncıları, büyük küçük orta bütün yayıncılar hem de ulaşıyorlar ve diyorlar ki biz size bit atacağız. Yani atıyorum on bin bit atıyorlar. Twitch yayıncısı bundan on bin lira para kazanıyor. Bunu örnek olarak söylüyorum. Twitch yayıncısı da bundan iki bin lirasını alıyor ve sekiz bin lirası üçüncü şahıslara gönderiyor. Ne oluyor? Üçüncü şahıslar o sekiz bin lirayı aklamış oluyorlar falan diyorlar. Yani iddialar bu yönde ve yayıncılar da bu şekilde para kazanıyorlar. Kazandılar da gerçekten böyle paralar galiba. Peki Kosif, yani Cihan Kosif ne yaptı arkadaşlar? Ben şunu yaptım. Aslında ben bir şey yapmadım teknik olarak. Ee, eşim Selma Kosif kendi hesabından ben yayın açtığım bir dönemde, yani Ocak ayında, onu da birazdan anlatacağım. Bit aldı ve aldığı bu bitleri de bana, yani benim kendi kanalıma, kendi kanalıma bitleri gönderdi arkadaşlar. Bütün yaptığım olay bu. Peki neden bit olayı gerçekleşti? Şimdi oraya gelelim. Neden bana eşim Bit attı. Destek oldu yayınlarıma. yirmi beş yirmi yedi Aralık gibi galiba. Tam hatırlamıyorum şimdi. yirmi beş ile yirmi yedi arasında bir P U B G oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Discord'da böyle dört beş kişiyiz. Arkadaşlarımdan biri dedi ki abi dedi sen dedi bit yapıyor musun dedi. Dedim ki nasıl bit yani dedim yani benim bitle işim olmaz. Hani e, ben tabii şeyi bahsettim. Geçen yılki skandaldan dedim hani nasıl böyle bir şey ağzına alıyor dedi de şaşırdım hatta. Abi dedi öyle bir şey değil dedi. Bu dedi yasal dedi. Hani dedi herhangi bir bir, bir zorlaması, bir şeyi, bir, bir, bir şeyleri hacklemiyorsun, bir şeyler yok, başka bir aracı bir şeyler yok. Tamamıyla kendine bit atıyorsun dedi. Android telefonlardan arkadaşlar bit almaya girdiğinizde bit edin diyorsunuz ve orada yüzde otuz iki indirimle on bir bin beş yüz bit tam bin üç yüz yirmi dokuz liraya alınıyormuş. Ve bunu da siz yayıncıya ya da kendinize attığınızda bundan iki bin iki yüz lira civarı para kazanıyorsunuz. Yani toplamda da bin üç yüz lira harcayıp iki yüz yirmi, iki bin iki yüz lira kazanarak yedi yüz liralık bir kar marjı elde ediyorsunuz, tamam mı? Böyle bir şey oluyor dedi. Ben tabii pek inanmadım. Hatta yayından sonra da o, o, an, o zaman bizimle birlikte çalışan bir arkadaşımız vardı. Ona da söyledim hatta. Ben dedim bana çok şey gelmedi dedim. Hani inandırıcı gelmedi dedim. Kesin arkasında başka bir iş var. Çünkü açık olmaz dedim, koskoca Twitch'ten bahsediyoruz dedim. Sonra tabii e, ocağa doğru yaklaşınca ben de bir te- deneyeyim dedim ya. Şimdi aklıma girdi ya, birkaç birkaç tane daha böyle yapan yayıncıyla konuştum. Aklıma gibi deneyeyim dedim. Ocağın birinde daha yayınlara başlamadan önce ana sayfa yayınlarına. Ocağın birinde böyle on bir bin bir sürü bit aldı eşim. Gönderdi. Aa bir baktım yedi yüz lira, harbiden yedi yüz lira kar marjı var yani. yedi yüz de olması işte kesintileri de vardır falan filan bilmiyorum artık. Hani görünen en azından Twitch'te yedi yüz liraya yakın bir rakam aradaki farkı çıkarttığın zaman. Sonra eşim dedi ki ya benim param vardı, ben dedi istiyorsan senin <laughs> yatırım yaparım dedi yani, gelir, atarım sana gelir. Sonuçta ikimizin de bütçesi ayrı. Kredi kartlarımızdan yapılıyor. Şirketin kredi kartından yapılıyor bu harcama. Yine gelir de zaten Twitch'imde, YouTube'umda, her yerimde şirketime bağlı. Şirketimin gelirinden de gireceği ve beyannamede de gösterileceği, vergilendirileceği için de benim açımdan zaten hiçbir sıkıntı yok. Hiç kimse açısından sıkıntı yok zaten. Hani bu işi yapanların da bence. Deneyelim dedim, yapalım dedim. Ama dedim ben dedim ki ona bence yapacaksan dedim yüksek rakamlarla yap. Hani böyle üç lira beş lira için böyle şeylerle uğraştırma, uğraşma dedim yani sonuçta dedim. Hani yatırımcıyım sonuçta arkadaşlar. Ben bir iş adamıyım bir yandan da YouTube'un dışında. Ee, kendi kanalıma daha içerikler üretebilmek için her zaman daha fazla kazanmayı tercih eden birisiyim. Sonrasında e, eşim de bu duruma başladı arkadaşlar haliyle ve bir ile yedisi arasında, burada bu arada rakamlarımı zikretmeyeceğim. Zaten sosyal medyada yeteri kadar konuşuldu rakamlarım. E, kazandığım para. Aslında kazandığım para gibi gösterilen para eşimin gönderdiği toplamda para. Benim kanalımın kazancı olarak görünüyor ya. Benim kanalımın kazancı da e, o, o rakamını atıyorum. Ne bileyim yüzde otuzu, yüzde otuz beşi falandır herhalde kar olarak yani. Bu arada bu olay arkadaşlar, yani bu bit kampanya olayı iki bin on sekizden beri yapılıyormuş ve iki bin on sekizden beri yayıncılar anasını ağlatmış ortalığın yani. Hani bütün yayıncıları kastetmiyorum. İlla ki yapmayanlar vardır ama hani Yapsalar da benim açımdan bir sıkıntı yok da hani iki bin on sekizden beri bu olaylar felaket bir şekilde aktif bir şekilde kullanılabiliyormuş. Ve e, bu istatistikleri açıkladıkları Stream Chart sitesinde de bu olayların geçmişine bakabilmek için premium üyelik almanız gerekiyor. Ve premium üyelik de tam üç yüz dolar arkadaşlar. Yani Türkiye ile altı bin liraya falan geliyor. Ben onu da aldım sizler için. Yani kendimin geçtiğimiz yıllarda herhangi bir şey yapmadım. Sadece yedi gün yaptım. Yapsam da bir şey olmayacağı ayrı ama çok merak ediyor herkes. Onu da aldım. Bu akşam da onu yayınımda saat yedi civarında aynı gün yayınlıyorum videoyu. Saat yedi sekiz gibi yayın açacağım ve yayında hep birlikte geçmişe bakacağız. Kimler ne yapmış her şeyi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Twitch Kosif adresine bu akşam saat yedide gelebilirsiniz bunun için. Diğer yandan da bu işe ben hiç başlamadan önce biz bana söyleyen arkadaşlar şey dedim. Ya bunu Twitch'e bildirdiniz mi peki dedim, böyle bir şey oldu. Abi bildirdik dedi. Hatta bana mailini de attı. Mail bloklanmış arkadaşlar. Mailin içeriğine giremiyor ama başlığı Allah'tan görülüyor da bit yüksekliğiyle alakalı olduğunu ben şimdi buraya da koyuyorum maili atı. Ama maili atmışlar. altısında, altı, altıncı ayda atmışlar hatta Haziran ayında demişler ki ya burada bir sıkıntı var. Burada bir şey olabilir mi? Biz her şeyi farkındayız, biliyoruz demişler. Böyle bir şey yazmışlar galiba bildiğim kadarıyla. Yani Twitch'in bundan haberi olmamasının ihtimali yok. Artı Twitch zaten üç aylık sadece bütçe raporlarına baksa buradan zarar edip etmediğini zaten anlar. Diğer yandan da Twitch zaten yani indirimi yaptığı andan itibaren, şimdi ben izleyici olarak bir yayıncıya bit atsam gidip indirimden mi alırım biti? Normal fiyatından mı alırım? Tabii ki de indirimden alırım. İndirimden aldığınız ve yayıncıya attığınız her bitten zaten Twitch zarar ediyor o zaman mantıken. Demek ki Twitch'in burada bir kaybı yok. Belki ben, ben şunu düşündüm hatta, dedim ki finansal olarak herhalde nakit akışı sağlıyor kendine. Çünkü benden o parayı alıyor. Ee, bana o parayı bazen bir, bir buçuk ay sonra veriyor. kırk beş gün sonra veriyor. Orada kullanıyorum. Artık mantaliteyi bilmiyorum. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Ya da E, bu işten de bu işi bilerek arttırmayıp içeriden de bazı kişiler bu işten menfaat, nemalanmak gibi bir durumları da olabilir. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Peki her şey bu kadar gayet normalse arkadaşlar, benim ismim neden dolandırıcı, neden hırsıza çıktı arkadaşlar? Yani çıktı demeyeyim de çıkamaz da öyle bir şey. Hani neden böyle bahsedildi bu toksik tayfa tarafından yorumlar morumlar? İşte bunun tek bir sebebi ve tek bir kişi sorumlu bu iftiralardan arkadaşlar. Çünkü iftiraların atan kişi o. O da Twitch'te Jahrein lakabıyla yayın yapan Ahmet Sonuç. Ahmet bizim istatistiklerimize bakıyor. Şimdi birazdan videoyu da birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Ve alabildiğine direkt olarak ve çok yüksek bir sesle, yüksek bir bir e, sanki bir şeyleri e, kapatmak ve bir şeyleri örtbas etmek için böyle karşısında iftira yağmurunu tutuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Diyeceksiniz ki bu iftiralar neler? İşte YouTube kanalıma giriyor, Instagram'ıma giriyor, yetmiş dört K takipçisi aynen diyor, aynen aynen kesin doğrudur diyor yetmiş dört K takipçim diyor. Ama suratında bir hazımsızlık, işte bu adam benden nasıl daha fazla kazanabilir diyor. Ahmetciğim ben senden zaten doğduğum günden beri emin ol fazla kazanıyorumdur. Hatta özellikle son on yıldır çok fazla kazanıyorumdur senden, emin olabilirsin. O kadar fazla bizimle ilgili, benimle ilgili daha doğrusu o kadar fazla hırsızlık, kara para akladığımı, e, hırsızlık yaptığımı falan söylüyor ki, başkalarına ait paraları, paralarla bu paraları kazandığımı söylüyor ki ve otuz bin kişi izlenirken o an, tabii Benden bahsediyor, işte şeylerden bahsediyor. Her yani böyle bir, bir, bir büyük bir bit skandalını patlatmış gibi yine bir coşuyor falan. Tabii herkes gelmeye başlıyor. otuz bin kişi oluyor ve orada milletin ortasına beni atıyor arkadaşlar. Diyor ki bu adam e, kara para aklıyor. Bu adam bu işi yapıyorsa işte hiçbir şekilde legal yoldan kazanmamıştır bu parayı. Ya parayı aklıyordur ya da işte entrikalı bir şekilde kazandığı parayı burada harcıyordur diyor.
Ee, Kosif, Kosif'le Kosif ona hemen bir bakalım. Ee, Kosif sahibi Antalya'da bunlar satıyor arkadaşlar. Bakalım dokuz ay önce yayın açmış. Güzel.
Şimdi bir kere bu bahsettiği şirkette benim en ufak bir alakam yok. Bu bir iftira, yalan ve başka bir ve ünlü bir şirketi de aslında e, burada bir nevi karalamaya çalışıyor. Yani ne dediğini bilmiyor aslında. Hatta benim bir markanın arabalarını sattığımı söylüyor falan. Öyle bir şey zaten yok haliyle o şirkette olmadığım için. Neyse, devam ediyoruz. Burada bir zaten olmayan bir şeyleri söylüyor.
Instagram'ına bakalım. Aynen kesin yetmiş dört K takipçin vardır. Aynen. Aynen.
Şuradaki suratındaki o hazımsızlığı görüyor musunuz? İşte burada espriler yapıyor. Ulan var ya yani yanındaki yaverleriyle böyle.
Adamın, adamın arabalara bakın oğlum. Oğlum zenginlik ama ya.
Yine ağzı da çok pis arkadaşlar. Küfür kıyamet giden birisi zaten yayınlarında da. Burada e, yine Rex'i Aksoy Tuning'e götürdüğümüzde oradaki müşteriye ait olan bir Audi R sekizde bir video çekmiştik Rex'le birlikte. Hatta bu videoyu ben değil Aksoy'dan İslam çekmişti. İslam da bana göndermişti. Ben de videoyu montajlayıp güzel bir video yapmıştım arkadaşlar. Oradaki R sekizleri göstererek benim böyle servetimi Twitch'ten yaptım ya o serveti dolandırıcılıkla. Daha da fazla, daha da fazla hani lüks arabalara biniyorum, lüks bir hayatım var gibi gösteriyor böyle.
Bu adam çok başarılı lan. Bak adamın üç dört tane de arabası var.
Bu arada Ahmetciğim ben zaten çok başarılı birisiyim. Öyle görüyorum kendimi. Emin ol etrafımdaki insanlar da öyle görüyor. Yani bunu senin demene ihtiyacım yok. Sen her ne kadar dalga geçiyor gibi konuşsan da.
Başarı. YouTuber'mış diyen var. YouTube'una bakalım. Oo, bir milyona yakın takipçisi var. Çok.
Sonrasında da şu cümleyi sarf ediyor.
Aynı zamanda hırsızlık da yani. Bir, bu paralar havadan gelmiyor yani.
Hırsızlık.
Birilerinin paraları bunlar. Ben fark etmedim, hesabıma beş bin dolar düşmüş. İşte ben bakmıyordum hesaplarıma, on bin dolar gelmiş. Hepsi yalan. Alayı yalan söylüyor.
Şimdi diyor ki bu diyor hırsızlık, bu para onların değil diyor. Başkalarından geliyor diyor. Adam bildiğin hiçbir konuyla ilgili bir bağlantısı olmadığı halde iftiralarına devam ediyor. Şimdi olayın benim açımdan rahatsızlık veren kısmına gelelim arkadaşlar. Ben tabii bunun bu açıklamaları görünce hani hırsızlık, dolandırıcılık, işte bildiğin kredi kartı hakla, aklayanlardan falan bahsediyor. Kara para aklamadan bahsediyor. Ben de girdim yayına, dedim ki Ahmetciğim dedim, hatta Instagram'ından da yazdım, bakın buraya koyuyorum. Ahmetciğim dedim, insanları yanlış yönlendiriyorsun. Benim Discord'uma gel ama bu olay böyle bir şey değil. Yanlış anlatıyorsun insanlara dedim. Onun cevabına bakalım.
Abi Kosif çete bir şey yazdı. Öyle mi? Öyle mi? Ne yazmış? Bakayım.
Merhabalar.
Ahmet Canlar, birazdan yayın açacağım. Dilersen Discord'uma bile gelebilirsin, konuşalım. Öyle mi?
Saldık ya konuyu.
Oldu paşam.
Yaverler...
Abi konuşacak fazla bir şey yok bu arada.
Bu arada yandaki yaverlerin böyle her cümleye bir şey söylemesi falan böyle çok ya hani çok garipler, çok davranışları falan falan çok acayip. Zaten yayınlarında da bakarsın ama çok iticiler yani, anladın mı? Böyle bilmiyorum ya, hani böyle bir şeyler söyleyip sürekli olarak komedi yapmaya çalışıyorlar. Oradaki chat'teki insanlar da böyle bir şey muhtemelen random atıyor falan. Hani eğlenmeye çalışıyorlar sürekli olarak ama burada ciddi bir konu konuşuluyor halbuki. Neyse.
Vallahi bende de...
Bu arada e, bir yandan da chatte zaten benimle ilgili yazan küfürleri, hakaretleri zaten hepiniz e, görüyorsunuzdur ama onları koymayabilirim. Bir sürü hakaretler falan başladı. Instagram'ıma da YouTube'uma saldırılar başladı şu dakika itibariyle. Şimdi ben ona yanlış bilgilendiriyorsun dediğim halde e, chatte, chatle bağlantısını hala aynı şekilde aynı tondan devam ederek olayın hani e, ya bu adam ne diyor bir dinleyelim falan diye bir düşünmüyor ve olayı halen daha e, köpürtmeye devam ediyor arkadaşlar. Sonrasında da bakın ne oluyor? Ben ikinci kez yazıyorum. Diyorum ki hala devam ediyorsun diyorum.
Gel de konuşalım, yanlış yönlendirme adamları. Ya Kosif abicim hadi git yüzsüzlüğünü kendi yayınında yap.
İşte burada.
Gel de yazıyor. D'yi de bitişik yazmış. Allah'ın köylüsü. Sal baba ya.
Oldu sahip. <laughs> Hemen geliyoruz.
Hadi abicim hadi. Hadi abicim. Aynen. Geliyorum şu an.
Yorma bura, yorma bura.
Aynen şu anda gerçekten otuz bin kişinin izlediği yayını bırakacağım. Senin yayınında senin... Allah'ım yarabbim ya. Ne lan bu özgüven?
Seni konuşalım.
<laughs>
Oğlum bu özgüven ne ya?
Para lazım biliyorum ama annemin kartını anca
Şimdi burada diyor ki arkadaşlar işte köylü diyor bana. Allah'ın köylü. D'yi de bitişik yazmış diyor. Yani hani çok kültürlü arkadaş. Çok acayip anormal e, bilgi kusan bir arkadaş zaten biliyorsunuz kendisini. O yüzden <laughs> hani böyle D'lerde M'lere takılarak da çok önemli onun için çünkü öyle şeyler. Ee, bir onu söylüyor, bir de üzerine de bana köylü diyor. Şimdi bütün her şeyde diğer kısımlar adli kısımlar, bu hakaretleri, iftiraları falan onlar adli kısımlar arkadaşlar. Ama ve lakin ona sadece şunu söylemek istiyorum. Beni çok rahatsız etti çünkü bu yazdığı. Bana hakaret gibi kullandığı köylü kelimesini ona belki bir gün sonra, belki bir hafta sonra, belki bir ay, belki bir sene, belki on yıl sonra. Çocuğu da oluyormuş, Allah bağışlasın inşallah. Belki belki yaşı, çocuğu on yaşına geldiğinde, on beş yaşına geldiğinde bir baba olarak daha iyi anlayacağını düşündüğüm bir zamanda inşallah öyle bir olur. Onunla karşılaştığımızda ee, ona o bana söylemiş olduğu köylü kelimesini hatırlatacağım. Kendisi bunu bilsin. Çünkü aynı işi yapıyoruz. İlla ki bir yerlerde karşılaşacağız. İlla ki bir ortak, hiçbir yerin neresi olduğu da fark etmeyecek bu arada benim için. Ee, ama illa ki karşılaşacağız ve ben ona bütün köylüler adına o hakaret ettiği ve bana da hakaret eder gibi konuştuğu, böyle bir iğrenç bir jargonla, iğrenç bir ağızla konuştuğu köylü kelimesini ona hatırlatacağım. Kendisinin bilgisi olsun. Ahmet'e böyle yaklaşıp beni köylü deyip banladıktan sonra arkadaşlar ben hemen yayın açtım. Dedim ki herkese anlatmam lazım. Adam bildiğin Yalan konuşuyor yani, anladın mı? Tamamıyla uydurma, tamamıyla hiçbir doğruluğunu bilmediği bir bilgi hakkında, bir olay hakkında inanılmaz bir senaryo yazıyor. Ya bildiğin senaryo yazıyor. Yani iftiralar dolu bir senaryo yazıyor. Bu durumdayken ben tabii yayına odaklandım ama yayını açtım, herkese anlatmaya başladım. Tabii yayına da bayağı bir popülasyon geldi, izleyiciler gelmeye başladı. İşte yine bunun toksik kitlesi geldi, küfür ediyorlar, işte espriler yapıyorlar. Bu ay benim kredi kartımdan çalma, işte bu ay abi evimin kirasını ödeyeceğim, benim kartı dokunmasan olur mu? Yani ve bunlardan YouTube'a tonlarca geldi. Buraya koyacağım hepsini. Instagram'a da keza aynı şekilde. Bunların hepsini avukatları falan biz hepimizin topladık zaten. Hiç sıkıntı yok o konuda. Sonra bu arkadaş yayında aynı anda benim yayınımdan alınmış bir klibe alıyor.
Tabii ya. Ya bunu iki şey, bunu iki şey için yaparsın.
Ya yatırım yapmış.
Ya kara para aklamak için yaparsın. Elinde kara bir para vardır. Bunu vergilendirmek için yaparsın. Tamam mı? Ya da alengirli bir şekilde ele geçirdiğin parayı kendine aktarmak için yaparsın. Ne lan? Virman mı yapıyorsun iki hesap hesabın arasında? Bizi mi yiyorsunuz amına koyayım?
Lan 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 lan. İşte görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yayındaki açıklamamı dinleyerek bana iki şey söylüyor. Diyor ki bir ya kara para akladın diyor ya da diyor e, eline alengirli bir şekilde gelen parayı diyor yine kullandım burada diyor. Yani adam arkadaşlar her şey, olayın ne olduğunu zaten sizlere anlattım. Adam bildiğiniz bildiğiniz bir hayal dünyası yaratıyor ve bunu o kadar kısa süre içinde yaratıyor ki yaklaşık bir saat içerisinde bambaşka bir hayat yaratıyor. Benim hayatım bambaşka yaratıyor önce. Yani adam e, bir şarlatan gibi e, böyle olayı o kadar güzel bir şekilde yalan konuşabiliyor ki herif. Herif yalan konuşmaya o kadar alışmış ki arkadaşlar iftira atmaya. Bir de benim hayat hayatımı da yalan bir şekilde anlatıyor. Yani sadece e, kazancımla ilgili de değil yani. Adam komple bütünüyle bambaşka bir hayal dünyasında yaşıyor. Vallahi Allah yardımcın olsun Ahmet. Herhalde biraz mesleki de hastalık olabilir. Çünkü şöyle bir durum gözlemliyorum senin yayınlarında. Ee, sen konuşuyorsun, sana kimse şu abi yanlış da demiyor. Bakıyorum ki yaverlerin sürekli bir pompalıyor oradan kenardan moderatörlerin. İzleyiciler zaten <laughs> sürekli bir randıman atma peşinde. Belli senin konuşmalarını atmaların peşinde. Yani ortada böyle mantık çerçevesi içinde konuşulan bir durum da görmüyorum bu arada. Allah yardımcın olsun. Bence bu mesleki hastalık ve bunun adı da, şunu da söyleyeyim sana. Sen, sen sendeki hastalığın adını da söyleyeyim. Bunu da ben ekran görüntüsünü aldım, araştırdım. Maalesef ama maalesef mitomanya hastalığı arkadaşlar. Bakın bu hastalıkla ilgili olarak birkaç şey okudum sabah. Hatta araştırdım. Ya dedim ki bir insan bu kadar yalan konuşabilmesi için gerçekten hasta olması gerekiyor. Hastalık seviyesinde olması gerekiyor. Sonra yazdım ben, dedim ki yani yalancılık nedir nedir biraz araştırdım böyle. Bakın şimdi size buradan okuyorum. Bak adam birebir adamı anlatıyor. Diyor ki, diyor ki arkadaşlar hayal gücüyle ürettikleri düşüncelerin gerçekliğine inanırlar diyor. Çocuklarda normal karşılanıyormuş ama yetişkinlerde patolojik, pato, patolojik bir durummuş arkadaşlar. Normal insanlar mesela yalan söylediklerine utanırız. Ben utanırım mesela. Ben burada size karşına çıkıp yalan konuşsam gerçekten utanırım. Yüzüm kızarır, bir rahat, rahatsız hissederim. Bu adam, bu adamlar mitomanlarda böyle bir durum yokmuş arkadaşlar. Ve çoğu zaman da çok güzel ve etkileyici fantastik yalanlar söylerlermiş. Bakın aynısı. Adam fantastik hayat yarattı bana. Kendimi bir an böyle harbiden E, o firmanın sahibi, o, o marka arabaları satan, böyle gerçekten e, R sekizin de sahibi arabaları olan bir adam sanmaya başladım. O kadar inandırıcı söylüyor ki ben bile inanacağım yani neredeyse. Sonra yalan söyleyerek kendilerini önemli bir insan ve kahraman gibi gösterirler. Zaten en çok yaptığı da bu. En çok yaptığı da bu. Yani yani ya bakıyor, bak okuyorum ne kadar meç oluyor adamın, adamın davranışlarıyla. Adam hasta yani bildiğiniz arkadaşlar. Bence hasta. Bak Ahmet, ben sana buradan tavsiye ediyorum. Ben bile sana istiyorsan e, bak Twitch kazancımın yarısını harcarım. Gerekirse yatıralım seni bir hastaneye. Her türlü razıyım. Çünkü gerçekten sıkıntılı. Ya sen bile şu an izlerken gerçekten yayında izliyorsan eğer şu an şaşırmıyor musun yani? Ulan ben bu adama bildiğin yalan ve iftira atmışım ya. Adamın hayatını bile yalandan yalanlamışım. Yani bambaşka şeyler bahsediyorsun bro. Yazık günah, gözünü seveyim ya. Gençsin sen, benden gençsindir bu arada. Arkadaşlar hemen Ahmet'in e, yayınlarının nasıl devam ettiğini ve bu adamın piyasada nasıl var olduğunu hemen sizlere kısaca özetlemek istiyorum arkadaşlar. Ahmet genelde yayında böyle başkalarıyla çekişmeler yaratıp e, prim geleceğine inandığı kişilere laf atar. Onlardan gelen laflarla da o kaosu yaratır ve açıkçası kin ve nefretten beslenir ve öyle izleyicisi kitlesi artar. Hatta o yayınlarında da oyuna başladığında da genelde de izleyici sayısı yüzde altmış yüzde yetmiş oranında hemen bir anda düşüşe geçer. Çünkü zaten insanlar o kaosu izlemek için gelir. Bu arada şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu arkadaşın kanalına gidip, Twitch kanalına gidip herhangi bir yorum yapmanızı sizlerden istemiyorum. Hatta bazılarınız illaki yetişkinler böyle ben giderim aklı başına bir şeyler yazarım diyenler varsa arkadaşlar lütfen ahlak çerçevesinde olsun. Çünkü ben kitlemde her zaman başından beri yaptığım gibi en çok dikkat ettiğim şey böyle küfür, kıyamet, toksik bir kitle olsun istemiyorum. Bana bu yorum yapanların da yani Jahrein'in takipçilerinin de o kişilerin yani o toksik kişilerin asla beni takip etmesini zaten istemiyorum. Hepsi uzak kalsın benden. Hiç sevmediğim bir kitle onlar zaten arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii şimdi geldik arkadaşlar bomba bir konuya. Bomba bir konu ne? Şimdi siz bütün bu anlattıklarım çerçevesinde Jahrein'in o agresif çıkışları, işte bizimle ilgili iftiraları falan çerçevesinde sizin hepinizin kulağın şey kafasında şu var değil mi? Bende de o vardı. Bu adamın bu yasal olan yani herhangi bir sıkıntı olmayan bu bit olayını hiç bilmediğini düşünüyorsunuz değil mi? Ben de öyle düşünüyordum. Ama arkadaşlar maalesef öyle değilmiş. Bundan tam üç ay önce Jahrein yayınında yasal bitin ne olduğunu ve buradan da gerekirse ya yok mu bir milyon yatırmamız gibisinden konuşarak zaten yasal bitin varlığını biliyor. Yani sanki bizim şeyde de bize hiçbir şekilde o olayı yasallığını anlatmamak adına, çünkü bize dolandırıcı demek istiyor, prim yapmak istiyor ya, ağzına gelen iftiraları sayıyor ve beni de banlıyor, bana da köylüsün diyor. Aslında bu adam her şeyden farkındaymış arkadaşlar. İsterseniz gelin o videoyu da bir izleyelim. Legal bit yöntemi.
Şeyden.
Bu arada bir arkadaşı hakkında bir şeyler söylüyor. Sonradan da kameraya bakış sanki ona bir mesaj atar gibi yine böyle. Bir hareketler, bir roller var.
Bu arada arkadaşlar bir de legal s**miş anlarıyla işte Söylememde sakınca yok yani çünkü legal abi.
Bilmiyorum artık o. Heh. Ve şuna da dikkat edin. Siz birçoğunuz belki anlayamazsınız ama yetişkinler bunu daha iyi anlayacaklardır. Biraz da insan sarrafıysalar. Adamın yüzünden zaten bu olayı belki yıllar öncesinden, yani iki bin on sekizden beri bildiği de o kadar aşikar ki. Yani oranın günahı onlara zaten, hani burada herhangi bir iddiada da bulunmuyorum. Zaten bana göre bir dolandırıcılık da değil, yaptıysa da helal hoş olsun. Ama suratında zaten o moderatörlerin ilk defa duymuş gibi verdikleri o iğrenç tepkiler falan bir izleyelim, anlayacaksınız.
Yayıncılar kendileri de bit atıyorlarmış arkadaşlar. Sebebi de şu. iOS'ta mı fix demişler galiba. Bir belirli bir seviye biti bin sekiz yüz liraya alıyormuşsun.
Hı hı.
Ama yayıncıya iki bin beş yüz liraya mı ne gidiyor? Anladın mı?
Aa, e onu şey yapalım.
Para katlıyormuşsun.
Benim kanalda.
<laughs> Sanırım, sanırım fixlenmiş.
Arkadaşlar başvurulara yapabilirsiniz.
Telefonda alınca bir, öyle ucuza mı geliyormuş? Bir, bir, öyle bir şey varmış sanırım.
Android'denmiş galiba. Evet.
Bana da yazdılar. S S'leriyle atmış çocuk bir de.
Yazdılar.
Abi bunu farmlıyorlar.
Ulan keşke önce haberimiz olsaydı amına koyayım ya.
Bunu farmlıyorlar abi şu an diyor.
Keşke haberimiz olsaydı diyor.
<laughs> Bit geliri çok yüksekse diyor. Neyse kendimize bir, bir milyon bit atmamız yok mu ya?
Var var, o faturanlarız bir de onu.
Yani oradan sonra da zaten video bitiyor zaten. iki dakikalık üç dakikalık bir video. Yani kendisi zaten bundan haberi var. Bunun yasal olduğunu kendi ağzıyla söylüyor. Ama bildiğin iftiraya gelince iş tabii ki de bunu atmaktan çekinmiyor arkadaşlar. Ha ben şunu da söyleyeyim. Belki bunu kanıtlayamam. Kanıtlamak zorunda da değilim. Ama bu adam bu kadar parayı seven bir adam. Bu işten bence çok fazla para kazanmıştır, yapmıştır zamanında diye düşünüyorum. Çünkü son iki senede Twitch abonelikleri kırk liralardan dokuz liralara düştü arkadaşlar. Yani korkunç bir düşüş oranı olmasına rağmen Twitch yayıncılarının hayatlarının birçoğunun da çok da güzel değiştiğine de şahit olduk burada. Neyse bu konular çok bizim bizi ilgilendiren konular değil. Dediğim gibi böyle bir şey yaptılarsa helal hoş olsun, ak- akıllı adamlarmış diyorum ve geçiyorum. Şimdi gelelim işin en kıymetli yerine arkadaşlar. Adli kısma. E, adli kısma zaten Ahmet'in yaptığı bu iftiraların hepsini ben ekran görüntüsünü, kayıtlarını falan her şeyini aldım. E, avukatlarımı da bildirdim. Avukatlarımla da vasıtasıyla da konuştum. Burada konuşacaklarımı da onlara anlattım neler olacağını vesaire. O yüzden de Ahmet'e hem ceza anlamında hem de tazminat anlamında davalar açılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada hemen şunu da söylüyorum. Söylemek istiyorum daha doğrusu. Geçtiğimiz yıllarda benim bir de Deli Mi Ne davam vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız. Önce ceza davası açmıştık ve kazanmıştık. Sonrasında tazminat davasını başlatmıştım. Bunu da size bilgilendireceğim diyordum ama e, ben ondan feragat ettim arkadaşlar. Feragat etmek ne demek? Yani vazgeçmek. Tazminattan vazgeçtim. Yaklaşık otuz kırk bin liraya yakın bir para kazanacaktım muhtemelen tazminat olarak. Ama vazgeçtim. Vazgeçmemin sebebi de şu. Size yani ayrı bir video yapmayayım onun için bir daha. E, yaz sonuydu galiba. Selma, Yankı ben arabada giderken beni Abdü aradı. Abdü dedi ki, abi dedi bu, bu dedi paraların hepsini ben ödüyorum dedi. Benim cebimden çıkıyor dedi. Ben bu işlerin hiçbirinin içinde olmadığım halde bana kalıyor dedi. Senden dedi bunu geri çekmeni istiyorum dedi. Ben biraz anlattım, o biraz anlattı, bilmem ne falan filan konuştuk. Sonrasında da ben en nihayetinde ee, tamam dedim, avukatlarımla görüşeceğim ve da, da, tazminat davasını geri çekeceğim dedim ve geri çektim arkadaşlar. Bu da size bilginiz olsun. Bunu da anlatmış olayım.
<clears throat> Hiçbir zaman e, gençlerin üzerinden özellikle para kazanma derdinde olan birisi değilim. Öyle olsa şu anda YouTube'da, Instagram'da bana yorum yapan, o e, hakaret eden kişileri teker teker mahkemeye veririm. Hepsinden de bu rakamlarda ortalama tazminatımı alırım arkadaşlar. Ama benim inancım şu yönde: Jahrein'i inşallah beş yıl en azından ben susturmayı başaracağım. Şu iftira davasını kazandıktan sonra bir daha kimse en azından iftira atamayacak. Laflarına, ağzından çıkanlara çok dikkat edecektir diye düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar. Biraz uzun video olmuş olabilir. Çünkü bu konu büyük bir konu ve bu konuda kendimi açıklamam gerekiyordu. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Rex'in kaplama videosunda ne zaman? Salı günü yok. Cuma günü görüşmek üzere. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa. Alright. <laughs>